Bayram. Çok mutluyum. Yarın bayram olduğu için çok mutluyum. Herkes sevinçle bayramı bekliyor. Tabii ben de. Ben bayramı çok seviyorum. Herkes birbirlerine şeker verecek. Evet, bayramda herkes çok mutlu olur. Olacak.
İrem'e bir şey söyleyecek misin Nargül'üm sen de?
Çok mutlu olacak herkes bayramda. Yarın bayram. Ben çok mutluyum. Herkes çok mutlu. O gün herkes komşusuna gidecek. Herkes birbirine şeker verecek. Herkes bayramlaşacak. Bayram herkese çok kutlu olsun.
Fıstığı. Başka?
Hepinizi çok seviyorum. Size çok iyi bayramlar diliyorum. Okulda iyi zamanlar veriyorum size. Bir de Herkesi çok seviyorum.
Kime? Yarın başka ne yapacaksın? Hadi onu anlat.
Yarın herkese teker teker gidip şeker toplayacağız.
Kime gideceksin mesela?
Mesela İnci teyzegile, Ayşe teyzegile, Fatoş teyzegile, ya gelmez. İlknur teyzemgile. Bir de şey gideceğim.
Kime?
Murat amcam. Bahsettiğim gibi bayramımız çok iyi olacak. Bir de dediğim gibi Murat amcamgile gideceğiz. Sözüm yarım kaldı. Kusura bakmayın.
Kızım, önce onlar gelecek. Biz büyüğüz, elimizi öpecekler.
<laughs>
Sonra biz gideceğiz.
Kızım, ilk önce bekleyeceğiz. Gelenlere gideceğiz.
Ama onlar kesin bize gelecek. Ben eminim.
Sen o kadar emin olmasan da.
Bayram olduğu için çok mutluyum. Herkes çok sevinecek. Herkes çok ama çok seviyor bayramı.
Sabah kalkınca ilk ne yapacaksın bir?
Sabah kalkınca ilk her tarafı düzgünce toplayacağım. Üstümü giyineceğim.
Başka bir şey yapmayacağım. Bayramın üstümü hazırlayacağım.
Kahvaltı yapmayacağım mı?
Yapacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra kahvaltımı yapacağım.
E bizimle bayramlaşmayacaksın mı?
Bayramlaşacağım. Bak hatta şöyle elinizi yapacağım. Dur göstereyim hepinize.
Oo, el öpenlerin çok olsun diyeceğim. Ben de seni öpeceğim.
Para vereceğim bir gün.
Ondan sonra harçlığını alacağım. Değil mi İrem?
Evet. Herkes harçlığını alacak bu arada. Onu söylemeyi unutmuşum.
Hmm.
El öpenlerin hepsi çok olur. El öpünce el öpenleri çok olsun demiş. Bunu unutmayın.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Sen ne çok şey biliyor musun öyle?
<laughs> Tabii ki de ben eğitilmiş. Ay.
Eğitilmiş misin?
<laughs>
<laughs> Kim eğitti?
Evet. Ben seni eğittim, sen de beni eğittin.
Oo.
Orası doğru vallahi.
Oo. Demek sen beni eğittin.
Şuradan çık ağzına.
İyi bayramlar çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük bitmiştir çekmemiz. Aa, ne oldu?
Ne oldu lan?
Bitti.
Hakikaten ne oldu?
<laughs> Çekmesi bitti.
Az mı dişi kalmış. Hep böyle tutuyorum.
Hmm.
Bahsettiğim gibi biraz sonra
Evet.
bitireceğiz bu programı. Lütfen gözünüzü bizden ayırmayın.
<laughs> Kim ayırmayacak İrem? <laughs>
Herkes ayırmayacak.
Televizyona mı vereceğiz bunu?
Tabii ki de zaten televizyondayız.
Hay hangi kanala verelim?
Show TV.
<laughs> Tam şovluk değil mi İrem? Pijamalı bir aile çıkmış.
Pijamalı mıyız biz anne? Pijama mı giydik?
Bir tek sen süslenmişsin.
Pijama partisi mi? Sen de süslenmişsin.
Hı hı. Gece kıyafetlerimi giydim.
Hepinize iyi bayramlar çocuklar. Hepinizin bayramı çok kutlu olsun. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Çocuklar, büyükler, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Şimdi bitecek. 5 dakika sonra programımız bitecek. Hakikaten öyle bitecek. Tam bitti deyince tamam bitiyor.